arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi Emanet dizisini ve Seher Yaman çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. En yeni en güzel haberler benim kanalıma. Pusė, kamu, slimėte, valmetė, sėdėjai, sėdi Europoje, sėdėk.